Benimle beraber zeytine gelin. Bu da benim kombinim. Zeytin kombinim. Tabii ki de eski ayakkabımı giydim. Yola çıktık. Daha gün ağırmadan. Şöyle size manzarayı da çektim. Köye geldik. Böyle giriş yaptık gördüğünüz üzere. Dedemgile uğradık tırmıkla sergi almak için. Bunları aldık. Şimdi böyle gördüğünüz gibi bizim bahçenin yolunu tuttuk.
Ahmet zeytin toplayacağız diye elimize bir şey olmasın diye eldiven getirmiş. Thank you Ahmet.
Şöyle size efsane ekibi de göstereyim.
Emine teyze çok tatlı.
Yürüyüşlerden asalet akıyor.
Bak biz başını bitirdik, siz dibini bitiremediniz ha. Hızlı olun ha. Laf yetiştirme Ahmet. Ne bip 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 bip. Ahmet'in her zamanki huyu. Fatma budanıyor diyor, habire dalları kırıyor. Aa.
Biraz topladıktan sonra Fatma ablam bize çay getirdi. Onu içtik kızlarla beraber.
Gençler, o kadar heveslendik. Yağmur yağıyor. Yağmurda, çamurda.
Durmak yok.
Evet, ben kırk yılda bir bahçeye gelirim. Onda da yağmur yağar. Benim ee, evet, bereketimden midir, bahtsızlığımdan mıdır? Orası bilinmez. Evet arkadaşlar, mola verdik. Mine bize mandalina e, soy. Teşekkür ederim Mineciğim. Elif. Oo, yemek saati, yemeğimiz de hazır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bahçede de olsak, tarlada da çalışıyor olsak asla yemeğimizden ödün vermiyoruz. Neden? Çünkü biz Hataylıyız. Hataylı olmak bunu gerektirir.
Acıktık. Alsana et. Kuşbaşı al şişerini. Şişerini al.
İçilir de.
Çok iyi olmuş ha. Evet, ikinci posta da geldi. Evet arkadaşlar, tarlada unboxing yapıyoruz. Açalım. Islak kekimiz de hazır. İçine ceviz de koy. Gözde kahvemiz de hazır.
Şimdi videoyu izleyenler der ki o bunlar zeytine gitmemiş, bunlar piknik yapmaya gitmiş diyecekler.
Zehracığımın ellerinden. Eline sağlık.
Ama arkadaşlar o öyle de değil yani. Çalıştık bayağı. Çalıştığım anlarda elimde telefon yoktu. Çekmedim fazla.
Çok iyi olmuş ha Fatma ablam. Bayağı iyi.
Yani tabii yemeği yedikten sonra bize bir ağırlık çöktü, çökmedi değil ama kendimizi hemen toparladık.
Arkadaşlar bir yorum yok. Zehra'yı çek.
Bir noktada zaten ben isyan ediyorum. Onu da görürsünüz şimdi.
Arkadaşlar benim için zeytin bitmiştir. Tamam, eğlendik, topladık falan filan, etkinlikti. Bir event yaptık, yeter. Ben bitti, yemeği yedim, giderim.
Şöyle sizin için kısa bir çekim daha yaptık. Ardından bir de misafirimiz vardı. Şöyle bir buklemun geldi yanımıza. Sonrasında zaten toparlandık. Evin yolunu tuttuk.